Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle egzamalar konusundaki çözümümü konuşmak istiyorum. Çünkü ben de bu rahatsızlığa yakalandığımda YouTube'da belki yüzlerce video izledim. Yaklaşık 9 ay önce bu rahatsızlığa ben de dahil oldum. O kadar çok doktora gittim ki, profesöre de gittim, doçente de gittim. Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da ne kadar cildiyeci, dermatolog varsa hepsine gittim. Herkes bir ilaç verdi, farklı bir ilaç verdi. Ve bu ilaçların hepsi kortizonluydu. Tabii kortizonlu ilaçların sonuçlarında neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Ben de o kortizonlu ilaçlardan dolayı mağdur olanlardan oldum. Ama bir türlü egzamalarımı geçiremedim. Alternatif tıp uzmanlarına gittim. O kadar çok aktarla tanıştım. O kadar çok aktarların verdiği kremler, değişik bir sürü şey ya size anlatamam. Yağlar, kremler, bir sürü şey denedim. Değişik değişik sular verdiler. Onları içtim. İşte kiminin yan etkilerinde ishal yaptı, kimi kabızlık yaptı. Hiçbir sonuç alamadım. Sonrasında çok iyi bir çözüm buldum. Doktora gittiğimde her defasında elini suya sokma diyordu. Ama benim 2 tane çocuğum var. <clears throat> Nasıl suya sokmayayım? Böyle çok büyük sıkıntılı günler yaşıyordum. Geceleri ellerimin kaşıntısından, benim ayaklarımda değil de sadece ellerimde mevcut oldu. Ama o kadar zor günler yaşattı ki bana. Yani bu çok ileri derecedeydi. Gece uykudan uyanıp da ağlaya ağlaya ellerimi kaşıdığımı bilirim. Hiçbir şey yapamaz hale gelmiştim. Çocuklara meyve yıkarken bile artık ağlaya ağlaya yapıyordum ve artık sonunda ellerim kanamaya başlamıştı. Sonrasında Gazlıgöl'de, Gazlıgöl bir şifa merkezidir. Bilmeyenleriniz varsa araştırabilirler. Orada bir doktorla tanıştım. Adam doktorluğu bırakmış ve alternatif tıp üzerine çalışmalara başlamış ve çok başarılı olduğunu da duydum. Tabii ki ilk gittiğimde şöyle bir şeyle karşılaştım. Gene dedim boş yere para vermeye geldim. Yok bilmem ne çayları, yok işte karıştırılmış kremler, şunlar bunlar falan diye düşünürken ikna oldum. Bu hastalık karaciğerle bağlantılı.
Sonrasında bende çok büyük bir rahatlama oldu. 3 günden sonra inanılmaz derecede ellerim, avuç içlerimde rahatlama oldu. Çünkü dediğim gibi ellerim artık yanıyordu. Ben kesin çözümünü buldum. Ve bu çözümü bulana kadar da dediğim gibi aradan 8-9 ay geçti. 8-9 ay bu şekilde yaşadım. Kortizonlu ilaçlar inanılmaz derecede saçlarımı döktü. Böyle banyoya girdiğimde şu bölgemde özellikle oluk oluk saç dökülmesi yaşıyordum ve ben ilk önce anlamadım neden bu kadar saçımın döküldüğünü. Doktorla tekrar temasa geçtiğimde doktor bu saç dökülmemin, karın bölgemdeki bu çok fazla ağrının tamamen bundan, bu hastalıktan kaynaklandığını söyledi. Şimdi size eski fotoğraflarımı falan göstermeyeceğim. O görüntülere şahit olmanızı istemiyorum. Beni zaten yakinen tanıyan arkadaşlarım falan artık üzülüyorlardı halime. Hindistan'dan yağlar, oradan ilaçlar. Ya inanamayacağınız şeyler kullandım. Ve çözümü nerede buldum? Önce avucumun içini, sağ tarafı değil de sol tarafı göstereceğim size. Şöyle göstereceğim. Bu benim çok iyileşmiş halim arkadaşlar. Sürekli bir kan vardı bu bölgede. Ve bence ayak altı daha iyi. Emin olun, iki çocuklu bir anne olarak ellerinizi kullanmamanız gerektiğini bile bile, ki özellikle de bu pandemi döneminde meyve alsak yıkamamız gerekiyor. Eldivenler daha çok zararlı. Eldiven içerisinde terlediği için bir arkadaşım var doktor. Ona gittiğimde işte eldiven takamıyorum dediğimde pazenden eldiven dik Sinem dedi ve ben biliyor musunuz kendi kendime pazen kumaştan eldiven bile diktim. Bu kadar kötü günler yaşadım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bağışıklık sisteminizi yükseltmeniz gerekiyor. Mutlaka bakın, ben burada asla reklam yapmayacağım. Ben bunları kendim kullandığım için veriyorum. Propolis ne olursa olsun hangi markanın bilmiyorum. Ben burada marka da vermeyeceğim. Güvendiğiniz herhangi bir markanın propolisini mutlaka sabahları aç karnına sıcak suya birkaç damla damlatıp mutlaka için. Bağışıklık sistemi güçlendirmek için o kadar çok ilaçlar var ki ben kendi iki tane çocuğumda da deniyorum çok fazla ilaç. Ama gerçekten propolis bambaşka bir şey. Köylerde yaşayanlar, işte Karadeniz'de, doğuda yaşayanlar çok şanslılar. Bunu kendi üretim yapan arıcılarımız var. Ama biz tabii bulabildiğimiz kadar, en iyisini seçebildiğimiz kadar alabiliyoruz. Propolis mutlaka kullanın.
İkincisi, karaciğeri çok etkiliyor. Enginar suyu. Tabii ki yiyebiliyorsanız enginar. Keşke hepimiz her gün bir tane enginar tüketebiliyor olsak ama bu çok zor. Şimdi ben alayım hadi her gün nereye enginar yapacağım? Yani enginarı evimizin içerisinde benim asla çocuklarım yemez. Bir tek kendim için de gidip enginar her gün yapamadığım için enginar suyu. Yine söylüyorum, aç karnına yemeklerden yarım saat önce bir kahve fincanı enginar suyu mutlaka için. Bakın karaciğerinize zarar veriyor bu rahatsızlık. Karaciğerinizle kesinlikle kardeş bunlar. Kesinlikle enginar suyunuzu da için. Hatta günde 3 öğün enginar çayı için. Dediğim gibi ben asla reklam yapmıyorum. Size markasını da göstermeyeceğim. Güvendiğiniz bir aktardan gidin alın enginar çayı. Ben günde 3 defa enginar çayı yapıyorum. Normal bildiğiniz demleme yapıyorsunuz. 3-5 dakika bekletip bunu çıkartın ve için. Gerçekten inanılmaz derecede etkiliyor. Bir hafta sonra geçtiğini göreceksiniz. Şimdi sabun, bu ellerinize şu gördüğünüz, bilmiyorum buradan ne kadar göreceksiniz ama bakın şu bölgeme, bakın avuç içlerime. 9 ay bununla yaşadım. Sabun, sıvı sabun, el şampuanı, el sıvı sabunu, normal sabun asla kullanmayın. Onlar daha da feci hale getiriyorlar. Kantaron sabunu alın. Bakın bunlar artık köyde falan değil. Artık her yerde satılıyor. Ve %100 orijinal olup olmadığını da zaten kutuların arkasında mutlaka göreceksiniz. Kantaron sabunu gerçekten günde 3-4 defa mutlaka kullanın. Ellerinizi farklı hiçbir şeyle yıkamayın lütfen. Ben bu kadar cefa çekmiş bu rahatsızlıktan olan bir insan olarak bu videoyu özellikle çekmek istedim. Siz de doktor doktor, aktar aktar, herkese para vermek için uğraşmayın. Çünkü ben bunu yaptım. Günde 3 öğün. Yine marka önemli değil. Ardıç katranlı krem. Bu kremi sürüyorsunuz. Gece yatmadan önce sürün. Sabah elinizi yıkadıktan sonra sürün. Çocuklu anneler gerçekten bu kremi bile kullanmak çok zor. Çok yağlı bir krem ama bunları kullanmazsanız eğer daha kötüye gidiyor.
Doktorların verdiği o kremler ellerinizi kurutuyor, kanamaya kadar götürüyor. Zaten kortizon olduğu için o kremleri de 3-4 günden fazla kullanamıyorsunuz. Tamamen kurumaya başlıyor. Ardıç katranlı krem alın. Çok yağlı bir krem. Bakın içi böyle. Ama mutlaka güvendiğiniz aktarlar vardır. Ve bu kremi sürdükten sonra oturun bir koltuğa bir yarım saat kremin cildinizde yediğini hissedin. Mutlaka kremi yesin. Belki yarım saat suya sokmamanız gerekecek. Çocuklarla belki çok zor. Hele çalışan insanların böyle problemleri varsa çok zor ama böyle masaj yapın, yedirin. Kokusu da çok ağır. Ardıç zaten farklı bir ağaç. Bunu biliyoruz. Videom bu kadar. Umarım siz de şifa bulursunuz. Ben kanayan ellerimin kanamalarını durdurdum. Şifa olsun inşallah hepinize. Videomda gösterdiğim her şeyi mutlaka alın ve kullanın. Emin olun bir haftada geçecek. Ben bu videoyu bir an önce çekmek istedim. Bugün benim 5. günüm ve ellerim geçmeye başladı. Yani çok büyük bir şey kat ettim. Belki siz şimdi gördüğünüzde eski bir hafta en azından önceki halimi bilmediğiniz için belki de bunun neresi geçmiş diyorsunuz. Şöyle sağ elimi de göstereceğim ama inanın geçmiş, yani ben buna geçmiş diyorum. Çok iyi bir tedaviye başladım. 2-3 günde anladım zaten bunun gerçek olduğunu. Hatta bunu aldığım Aktar Gazlı Göl'de Sefa, aslında kendisi doktor, bana bunu söyledi. Senden dedi bunları almanı rica ediyorum. Bir hafta sonra dedi geçecek. Bu arada Kur'an-ı Kerim'de temre, temru diye de geçen diyorlar. Temre diye de söylüyorlar. Temre olduğunu da düşündüler. Okutmalar yaptırdım. Çünkü bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bunun duası da var. Kremlere de okuttum ama ben de bir faydası olmadı. Eğer sizin de böyle benim gibi doktorlar, aktarlar, alternatif tıp uzmanları gibi dolandığınız yerler varsa yapmayın. Lütfen bir hafta bu söylediğim enginar suyu, enginar çayı, propolis, kantaron sabunu ve ardıç katranlı kremi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Benden bu kadar. Umarım hepinize şifa olur. Bana oldu. Allah size de şifa versin diyorum. Görüşmek üzere.